Emeğine sağlık kral.
Yitik, yılgın ve yorgun bir hayatın son çırpınışlarıydı yaşadığım. Son haykırışlarımdı dudaklarımda ve son sevda masalının da yine kaybeden kahramanıydım. Alışsa bile insan acılara, geçmiyor yaraları asla. Bu yüzden inanmıyorum artık. Ne dosta, ne aşka.
Kaybetmeye mahkum muydum ben hep? Her gelene inanmak mıydı suçum? Yoksa inanmayı istemek miydi? Zaten hep inandıklarım yarı yolda satmıştı beni. Kimi sevsem ya imkansız ya da kalbimde heves oldu. Kendi çıkarları uğruna heba ettikleri bir ömrü yaşıyorum şimdi. Bu yüzden inanmıyorum artık hiç kimseye. Siz de inanmayın. Hep inandıklarımız boşa çıkardı güvenimizi. Of.
Aslında ben göremedim gerçekleri. Ya da görmek istemedim sahte yüzleri. Ederinden fazla değer verdiklerim yerlere düşürdü değerimi. Hak etmeyenlere verdiğim sevgi, hak edenlerin duası yerine bedduası oldu belki de bana. Bu yüzden inanmıyorum artık hiç kimseye.
Bilseydim vefanın vefasızlıkla karşılık bulduğunu. Bilseydim sevdanın bir hiç uğruna bozuk para gibi harcanır olduğunu. Ben de böylesine yıkılmaz, acılara gebe kalmaz, yüreğimi perişan etmezdim. Ya benim doğrularım yanlıştı ya da yanlış insanlar hep beni buldu. Boş ver, boş ver ulan, zaten hayat bir oyundu.
Şimdi bir ucu yırtılmış intihar mektubunun zarfı kadar paramparça, küreksiz bir sandal gibi başıboş, terk edilmiş harabe kadar virane, adaletsizliğe isyan edip eyleme pankart taşıyan işçi kadar asiyim. Bu yüzden işte inanmıyorum artık ne dosta ne aşka. Uzak durun benden. Dokunmayın artık avrayan yanıma. Bırakın artık Allah aşkına. Ben böyle iyiyim. Bir başıma. Bir başıma.
Kralsın.